İş ortaklığı ve bir ekip kurma konusunda esasen dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, kendiniz kadar güvendiğiniz birileriyle beraber mi çalışıyorsunuz? Ve bu güvendiğiniz kişilerle anlaşmaya ve para kazanmaya başladıktan sonra da aynı işbirliğini sürdürmeye devam edebilecek misiniz? Esasında burada şöyle bir test yapabilirsiniz. Sizin bir fikriniz vardı. Bu fikri çok sevdiğiniz birisine açtınız. O kişiden yararlanmaya, birlikte bir işe ortak olarak girmeye karar verdiniz. Acaba o kişi de sizin kadar bu fikre dört elle sarılacak mı? Aynı şekilde sizinle beraber uykusuz kalacak mı? Bütün dertlerinizi, bütün sorunlarınızı paylaşacak mı? Ve aynı sizin yaptığınız gibi bu fikrin gerçekleşmesi için elinden gelen her şeyi yapacak mı? Bu sorulara esasında cevap verebiliyorsanız iyi bir ekip arkadaşı bulma yolunda güzel bir adım atmış oluyorsunuz. Bunu yapar yapmaz çok yanlış yapılan bir şey var esasında. Hemen işe girişmek, fikrin doğrulanması adımlarına geçmek, sermaye bulunması için çalışmalara girmek, iş ilerletmek, MVP ortaya çıkartmak, neredeyse ürünü ortaya çıkartıp piyasaya dağılmaya başlamak konusuna gelindiğinde ortaklık anlaşmaları o zaman akla geliyor. Esasında ilk başta yapılması gereken şey, fikir üstünde söz konusu bir işbirliğine bir ortaklığa karar verilir verilmez mutlaka ve mutlaka iş ortaklığı anlaşması yapın. Eğer bunu yapmazsanız daha sonrasında sorunların çıkması çok büyük ihtimaldedir. Bunu yaptıktan sonra bir ekip oluşturmanız, ekibin içine katacağınız kişilere ortaklık, yani bir yüzde bir hisse mi vereceksiniz yoksa maaş mı vereceksiniz gibi konularda anlaşmaya varmanız gerekiyor. Eğer kuracağınız ekip sizden sadece yüzde istiyorsa bunları belli bir şartlara göre yapabilirsiniz. Şöyle bir örnek verilebilir genelde. Bir yıl boyunca eğer bu işte çalışırsan sana %1, 2 yıl daha çalışırsan sana %2 satın alma hakkı veriyorum diye bir anlaşma yapabilirsiniz. Bu şekilde gidebilirsiniz. Aynı zamanda belki bir aylık çok cüzi miktar da olsa bir maaş da sağlayabilirsiniz kendisine. Ekip kurulduktan sonra esasına dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi de ekipte kimin hangi işi ne zaman yapacağının çok iyi planlanıyor olması. Sorumlulukların çok net belirlenmiş olması. Eğer sorumlulukları net, açık bir şekilde belirleyemiyorsanız ve bunların takibini düzgün yapamıyorsanız ekip arasındaki uyumsuzluk ve anlaşmazlıkların ortaya çıkması da kaçınılmaz olacaktır. Mutlaka ve mutlaka ekibin planlamasını, proje takibini iyi, net bir şekilde ortaya koymanız gerekiyor.